Merkür Retrosu hemen yirmi altı Kasım'da başlıyor ama öncesinde gölgeli günleri var ve gezegenin durağan olduğu günler var. Aynı zamanda Merkür Retrolarında aslında yalancılar, düzenbazlar, hani Merkür diyoruz ya, iletişim gezegeni, bir yandan da aslında düzenbazların, dolandırıcıların, yalancıların, sahtekarların da çoğaldığı bir süreç olduğu için işte cüzdanımızı çaldırmamaya, efendime söyleyeyim bu dijital mecralarda alışveriş yaparken dikkat etmeye özen göstereceğiz. on sekiz Aralık'tan sonra yeni adımlar atabilir, yeni imzalar atabilir ve gerçekten iletişim alanında o toksik kişileri hayatınızdan çıkararak devam edebilirsiniz. Ticaret yaparken, özellikle internette ticaret, e, alışverişler yaparken dikkatli olmalı. Yeni bir web sayfası kurmak, yeni bir, e, işte yazılımla ilgili, bilgisayarla ilgili alışverişler, elektrik, elektronik eşyalarla ilgili alışverişler için çok uygun bir süreç değil. Evet, Dolunay Karaca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Efendim, Merkür Retrosu'nu anlatacağım bu hafta. Merkür Retrosu için özel bir bölüm çektim. Özel olarak anlatmak istedim. Tabii ki burçlara etkisini anlatacağız. Tabii ki burçlar hangi konularda, hangi motivasyon konularında problematik olabilecek, onlardan bahsedeceğim. Merkür Retrosu'nun dezavantajlarından, avantajlarından bahsedeceğim. Yay burcunda geri gitmeye başlayacak. Ne zaman başlıyor? yirmi altı Kasım on beş Aralık, yani üç haftalık süreçte bizleri etkiliyor olacak. Merkür Retrosu hemen yirmi altı Kasım'da başlıyor ama öncesinde gölgeli günleri var ve gezegenin durağan olduğu günler var. Pek tabii ki hiçbir gezegen aslında gökyüzünde geri gitmiyor. Böyle bir şey yok. Fakat bizim dilimize bu şekilde artık yerleşti. Hani sanki geri gidiyor gibi. Bir gezegen hızı yavaşlıyor, dönüş hızı ve yavaşlayınca diğer gezegenler hızlı, bu yavaş olunca bizim dünyadan baktığımız zaman böyle bir yanılsama, bir kaotik durum oluşuyor. Sanki gezegen aa geri gidiyor gibi hissiyatı verdiği için biz buna geri hareketi diyoruz ve retro süreci diyoruz. Retro süreçleri hepimizin bildiği gibi çok, zaten Merkür Retrosu öyle bir me-, retro ki çok meşhur. Hatta astrolojiye hiç inanmayan insanların bile ya bir şeyler hakikaten ters gidiyor, ne oluyor, Merkür Retrosu mu varmış, ne varmış dedikleri bir süreç oluyor. Şimdi bu süreçte evet, bir takım evraklarda kayıplar, bir takım eşyalarda belki kayıplar, biraz kafa karışıklığı, iletişimde problemler, işte mail trafiğinizde, yazışmalarınızda, mesajlaşmalarınızda sorunlar, seyahatlerde bir yere gidilecekse, bir yerden gelinecekse bir takım engellenmeler, kısıtlanmalar, gecikmeler yaşanabiliyor. Yani tam evden çıkacaksınız, Ay bir dakika ben e, fişi çektim mi çekmedim mi sorunsalı yaşayıp tekrar eve dönüyorsunuz. O fişin çekilip çekilmediğini kontrol ediyorsunuz. Sonra gideceğiniz yere gidiyorsunuz. E bu da ne oluyor? Bir takım gecikmeler yaşatıyor, bir takım problematik durumlar yaşatıyor. Yani e, hayatın aslında tuzu biberi oluyor. Şimdi yirmi altı Kasım on beş Aralık'ta Merkür Retrosu var. Elimizdeki işlere odaklanacağız bu süreçte. Yeni bir işe girişim yapmayacağız. Yeni bir imza adımı atmayacağız. Var olan işlerimizi tamamlamak, var olan işlerimizi bitirmek üzerine yoğunlaşacağız. Bu retro sürecinin farkındalığını ve bilincini yaşayacağız. Dolayısıyla bir takım aksaklıklar olduğunda da ya evet Merkür Retrosu var, çok doğal diyeceğiz, tolere edeceğiz. Dolayısıyla daha rahat akışta olabileceğiz ve bir yandan da aslında geçmişte yarım bıraktığımız işleri, geçmişte ertelediğimiz ya sonra yaparım dediğimiz işleri işte Merkür Retrosu'nda yapmak, bunları gözden geçirmek, kontrollerini e, düzene sokmak e, gibi gibi tamamlamak duygusuna erişim sağlayabiliriz. Yani illaki Merkür Retrosu, tüy kaka, problematik, işte ne yapacağız, ne edeceğiz, hiç mi bir iş yapmayacağız? Elbette ki değil. İşlerimizi, var olan işlerimizi bitirmek, olan iş biteni bir daha ve bir daha kontrol etmek, gözden geçirmek sürecidir aslında Merkür Retroları. Biraz da iletişimsel problemler yaşatır. Karşımızdakiyle konuşmalarda yanlış anlaşılmalara meyil verebiliriz. Ee, bir yere gideceğizdir, buluşma noktası son anda değişebilir veyahut da bu proje plan ertelenebilir. Bunları da göz önünde bulundurarak hareket edeceğiz. Aynı zamanda Merkür Retrolarında aslında yalancılar, düzenbazlar, hani Merkür diyoruz ya iletişim gezegeni, bir yandan da aslında düzenbazların, dolandırıcıların, yalancıların, sahtekarların da çoğaldığı bir süreç olduğu için işte cüzdanımızı çaldırmamaya, efendime söyleyeyim bu dijital mecralarda alışveriş yaparken dikkat etmeye özen göstereceğiz. Yay burcu temaları özellikle etkileşim alanında olacak. Bu da yabancılarla ilişkiler, vize, pasaport, seyahatler, efendime söyleyeyim yabancı diller, eğitimler, inançlar, dinler, tüm bu alanlarda bir takım sorunlar, bir takım engeller bizi bekliyor olacak. Şimdi hemen koçlar hangi alanda yaşıyor bunu? dokuzuncu evlerinde Yay burcunda yaşadıkları için özellikle evet seyahatlerde dikkat etmeli ve hukuki konulara başlatmak için on beş Aralık'tan sonrayı tercih etmeli sevgili koçlar. Boğalar özellikle ortaklıklar ve para çıkışları, banka, efendime söyleyeyim vergiydi, krediydi, muhasebeyle ilgili konulara dikkat etmeli. Bu alanda hesap kitapları, özellikle evrakları, işte dosyaları gerçekten yedeklemeli şimdiden. İkizler ilişkilerinde sorunlar çıkabilir. Var olan bir ilişkisinde problemleri görmezden geliyorsa artık bunların yüzeye çıktığı bir süreç olabilir ve karşı tarafta verilemeyecek, tutulamayacak sözler verebilir. Bu da sizi biraz hayal kırıklığına uğratabilir.
Yengeçler özellikle sağlık koşulları günlük yaşantısında Merkür Retrosu'nu deneyimliyor. Bu manada da aslında günlük koşuşturma esnasında biraz bunalabilir. Angarya işlerini yaparken problematik durumlara e, hazır olmalı. Aslanlar yatırımlar ve çocuklar alanında yaşayacak bunu. Biraz hobiler alanı, biraz işte kişisel bakım alanı, biraz öne çıktığı, liderlik ettiği bir alan. Dolayısıyla bu alandaki özellikle yatırımla ilgili konularda çok da böyle cesaretli, riskli girişimlerde bulunmamalı. Başak burçları ev aile konusunda yaşıyor Merkür Retrosu'nu ve tabii ki de İkizler Burcu gibi Başakların da yönetici gezegeni olduğu için sevgili Başaklar hayli etki alıyorsunuz. Özellikle aile içindeki problemlere, aile içindeki farklı düşüncelere karşı hazırlıklı olmalı. Problemleri çok büyütmeden, e, sorunların hakikaten çözüme ulaşması için el birliği yapmalı. Teraziler özellikle kardeşler, yakın çevre ve ticari alanında yaşayacak. Ticaret yaparken, özellikle internette ticaret, e, alışverişler yaparken dikkatli olmalı. Yeni bir web sayfası kurmak, yeni bir e, işte yazılımla ilgili, bilgisayarla ilgili alışverişler, elektrik, elektronik eşyalarla ilgili alışverişler için çok uygun bir süreç değil. Akrepler için özellikle maddi alan ve iş konularında biraz zorluklar çıkabilir. İş yaptıkları insanlarla e, bu alım satım döneminde biraz problematik durumlar olabilir. Yani satacağınız bir mal varsa çok düşük bir fiyata gidebilir veya bir yer alacaksanız kazıklanabilirsiniz. Aman dikkat edin. Yay burçları zaten iletişimsel anlamda özellikle hem ikili ilişkiler hem de aile, sosyal çevre, her türlü konuda yanlış anlaşılacağı bir döneme giriyor. Oğlak burçları arka plandan dönen konular, dedikodular, biraz böyle onu zorlayacak, yoracak konular, biraz uykusuz bırakacak, biraz böyle e, kafasını fazla düşüncelere dalıp kendi kendini yiyip bitireceği bir sürece giriyor olabilir. O yüzden e, biraz rahatlamaya ihtiyacınız olabilir ara ara, nefes almaya ihtiyacınız olabilir. Kova burçları arkadaşlıklarda, ekip çalışmalarında, grup aktivitelerinde zorlanmalar, yanlış anlaşılmalara açık bir süreçten geçecekler. Balıklar ise iş ve kariyer anlamında özellikle eski yaptıkları iş konuları, eskiden devrede olan fakat yarıda kesilmiş e, tekliflerin yeniden gündeme gelmesi ve yeniden bunu değerlendirip değerlendirmemek, tekrar bu konuları gözden geçirmekle ilgili e, önlemler almalı şimdiden ve on beş Aralık'tan sonra Merkür'ün düze geçmesiyle birlikte o iki üç günlük gölgeli süreç de geçsin, on sekiz Aralık'tan sonra yeni adımlar atabilir, yeni imzalar atabilir ve gerçekten iletişim alanında o toksik kişileri hayatınızdan çıkararak devam edebilirsiniz. Sevgiler, saygılar.